İçinde start hakem emrinde. Start verildi ve Bursa'da günün ikinci koşusu başladı. 12 numaralı Elegant Girl çıktı ancak başlama konusunda çok sıkıntılı. Rakiplerinin 10-15 boy kadar gerisinde 11 numaralı Angry Warrior'da 50 metre sonra koşuya başladı. İyi başladı yarışı, 7 numaralı Mekansız liderliği alıp 2,5-3 boy kadar fark yaptı. İkinciliğe orta kulvardan girip 9 numaralı Storm Runner girdi. 1,5 boy geride içeride 3 numaralı Entelektüel. Yanında 14 numaralı Teresita. Onun dışında 4 numaralı Yurdarşah. 1 boy kadar geride İç kulvara yakın 1 numaralı Oakland. Yarım boy gerisinde orta kulvarda 2 numaralı Bossy Boy sırasıyla safkanlar bu şekilde son 600 metre ilerliyor. Koşunun liderliği 7 numaralı Mekansız'da, son 600 metreye 2,5 boy farklı lider geldi. 9 numaralı Storm Runner ikincilikte düzlüğe çıkılırken 3 numaralı Entelektüel üçüncülükte, yanında 14 numaralı Teresita, dışında 4 numaralı Hürdar Şah sırasıyla son düzlüğe çıkıldı. Liderliğini koruyor 7 numaralı Mekansız. Fark 2,5 boy kadar. Bu arada 6 numaralı King Akça devrildi. Jockey atından düştü. Ona bağlı olarak da Rainbow Hill'da Jockey ile birlikte düştü. Geçmiş olsun diyelim. Yarışa dönüyorum. Son 200 metreye girilirken 9 numaralı Storm Runner geldi. Liderliği 7 numaralı Mekansız'dan aldı. Farkı da 2,5 boya kadar çıkardı. 9 numaralı Storm Runner 4 boy yaptı farkı ve yarış kazandı. 7 numaralı Mekansız ikinci oldu. 1 numaralı Auckland üçüncü. 4 numaralı Hürdar Şah dördüncü. 2 numaralı Bossy Boy da yarışı 5. olarak tamamladı. Koşunun son 400 metresine girildiğinde 6 numaralı King Akça ve 8 numaralı Rainbow Hill isimli safkanlar devrildiler. Jokeyler atlarından düştü. Hem safkanların ilgililerine hem de jokeylere Mert Can Çelik ve Nevzat Avcı'ya geçmiş olsun diyelim. Yarışı 9 numaralı Storm Runner kazandı Mehmet Kaya'yla.